Gaziantep İl Jandarma Komutanlığınca siber suçlarla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar neticesinde adli makamların koordinesinde yapılan titiz planlama, takip ve çalışmalar sonucunda evden, otodan ve iş yerinden hırsızlık yöntemiyle ele geçirdikleri başkalarına ait banka ve kredi kartları, kimlik, G S M hattı ve cep telefonları üzerinden bilişim sistemini engelleme, verileri yok etme veya değiştirme suçlarını işleyen ve bu yöntemlerle yaklaşık bir milyon lira haksız kazanç elde eden organize suç örgütüne yönelik planlı ve eş zamanlı operasyon başlatılmış, yapılan operasyon neticesinde on bir şüpheli yakalanarak gözaltına alınmıştır. Şüphelilerin ikametlerinde yapılan arama neticesinde elli beş adet banka kredi kartı, on beş adet sim kartı, on iki adet cep telefonu, beş adet hafıza kartı ele geçirildi. Gözaltına alınan toplam on bir şüpheliden onu çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. yedi şüpheli şahsa yasa dışı bahis oynamaktan dört yüz elli bin lira idari para cezası uygulandı.